Herkese merhabalar. Bu dersimizde veri tiplerini göreceğiz arkadaşlar. Veri tipleri bizim için olmazsa olmaz kavramlar arasında. Çünkü biz verilerin tiplerinden yola çıkarak programlarımızı geliştiriyoruz. Verilerin tiplerine bağlı olarak programlarımızı o yönde şekillendiriyoruz. Bu sebepten dolayı veri tiplerini çok iyi anladığınızda artık gerçekten bir sonraki aşamaya geçmek için, yani nesne programlama mantığını böyle daha iyi kavramak için veri tiplerini kavramanızı canı gönülden istiyorum. O yüzden bunları böyle biraz daha detaylı bir şekilde ilerleyeceğiz. Öncelikle yepyeni bir dosya açıyoruz. Veri tipleri.py diye ve bunun içerisinde işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk veri tipimiz None veri tipi. None arkadaşlar diğer programlama dillerinde karşımıza null olarak çıkar. Bu diğer programlama dillerinde null. Ama ben bunu böyle yazmayacağım. Bunu siliyorum. Null demek normalde biz bir değer olduğunu ama bu değerin tanımlanmadığını belirtmek için bu None, yani none veri tipini kullanıyoruz. Nasıl? Şöyle ki örneğin siz bir tane şehir tanımlayacaksınız ve bu şehrin ismini şu anda bilmiyorsunuz. O yüzden mesela şehir eşittir None dersiniz ve atıyorum böyle gelip şehrin değerini bastıracaksınız. Şöyle gelip şehir diyorum. Bunu çalıştırdığım zaman şöyle run dedim ve veri tiplerini çalıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi değer none olarak karşınıza çıktı. Eğer siz daha sonradan gelip şehir diye bir değişken tanımlayacaksanız daha sonradan gelip zaten ne yaparsınız? Bunu değiştirirsiniz. Ama böylelikle bunun tipi de değişmiş olur arkadaşlar. Şöyle ki gelip şuraya ben tip yazıp şuraya type şehir dersem ve şu satırı kopyalayıp şuraya yapıştırırsam görüyoruz ki ilk başta bizim None değerinin tipi none type olarak karşımıza çıkarken daha sonradan biz bunun tipini değiştirdiğimiz zaman, yani yeni bir değer ataması yaptığımızda bu değerin tipine sahip oluyor bu obje. Yani artık bunun tipi string olmuş oluyor değiştirdiğimizde. O yüzden bundan da ayrıca bir tiptir. Bunu göstermek istedim sizlere. Dediğim gibi bir değer olduğunu ama bu değerin tanımlanmadığını belirtmek için biz none ifadesini kullanıyoruz. Şimdi gelelim numerik tiplere arkadaşlar. Numerik yani sayısal tipler. Şimdi biz daha önceden bunları zaten gördük. Integer, float şeklinde gördük ya da boolean şeklinde gördük. Fakat boolean'ı tam böyle detayına inmemiştik. Şimdi bu derste ona da ineceğiz. Şimdi bizim numerik tiplerimiz integer, Float, complex yani karmaşık sayılar. Bunu da bir yerde yakalamıştık, görmüştük. Ama şu an biraz daha detayına ineceğiz. Ve boolean tipler, yani bunlar bizim numerik tiplerimiz. Şimdi hemen gelelim integer'dan başlayalım. Zaten bunun ne olduğunu biliyoruz. Ben burada eşittir sayı 5 dediğim zaman, şöyle print type sayı dediğim zaman görüyorum ki bunun tipi neymiş? Integer'mış. Yani dediğim gibi arkadaşlar, Python içerisindeki her şey bir nesne, bir obje olduğu için siz aslında bu sayı objesinin integer sınıfından türediğini burada görüyorsunuz. Yani type sayı dediğiniz zaman diyor ki sayı objesi integer sınıfından üremiştir. Türetilmiştir pardon. Yani bu şekilde biz karşımızda görüyoruz. Devam edelim. Ben bu sayı değerini gelip 2.5 yaptığım zaman artık bunun tipi ne olacak arkadaşlar? Şöyle type sayı dediğimde ben bu sayıyı değiştirdiğim için artık benim için bu sayı tipi integer değil, tekrardan şekillenecek ve float objesi olduğunu, yani float sınıfından türediğini karşımda göreceğim. Görmüş olduğunuz gibi. İsterseniz şöyle yazalım bir de. Şu sayıyı da görelim yani ne olduğunu. Run dediğimde görmüş olduğunuz gibi 5 bir integer sayı iken 2.5 artık bizim için bir float objesi haline geldi. Yani float sınıfından türeyen bir obje haline geldi. Buna şu anlık değer diyebilirsiniz. Yani bu obje kavramına şu anlık takılmayın ama ilerleyen zamanlarda cuk diye aklınıza oturacak. Merak etmeyin. Şimdi gelelim. Ben bu sayıyı tekrardan güncelliyorum. Tabii güncellemeden önce şunu şöyle kopyalayalım aşağıya. Sayı eşittir diyorum. Geleceğim, diyeceğim ki bu sayı benim için bir karmaşık sayı olsun. 2 artı 2j diyorum. Şimdi karmaşık sayıların detaylarını burada anlatmayacağım sizlere. Sadece görmenizi istiyorum. Olur da ileride matematiksel işlemlerde, yani kendiniz programlarınızı yazarken, yani bir şirket demeyeceğim ama işte olur da karşılaşırsanız nasıl yapıldığını bilmeniz için burada size gösteriyorum. Yani karmaşık sayılarla da işlemlerimizi biz yapabiliyoruz. Mesela geliyorum burada run dediğimde görmüş olduğunuz gibi ne diyor? 2 artı 2j şeklinde bize çıktıyı veriyor ve sınıfının kompleks sınıfı olduğunu, yani karmaşık sayılar sınıfına ait olduğunu bize belirliyor. Bu da bizim veri tipimiz arasında. Ve boolean veri tipine baktığımız zaman da zaten boolean veri tipini arkadaşlar biz ne olarak biliyoruz? Mesela sayı eşittir. Ben burada true dediğimde şunu şöyle Ctrl D ile Alt Shift ile aşağı geçiriyorum. Run yaptım. Görmüş olduğunuz gibi true'nun boolean tipi de bu true'nun tipinin de boolean olduğunu görüyoruz. Yani aslında boolean tipine ait iki tane değer var sadece. True ya da false olması. Burada gördüğümüz üzere class bool diyor. Yani true ve false objelerinin de boolean sınıfından instance alındığını, yani boolean sınıfından türetildiğini görmüş oluyoruz.
Yani bunlar da bizim için birer objeden ibaret. Şimdi gelelim bunların birbiri arasındaki dönüşümlerine. Bu arada şurada mesela atıyorum ufak bir işlem yapacak olursak normalde karmaşık sayılarda kısaca karmaşık sayıları, yani şu kısa, çok kısa özetleyeceğim. Karmaşık sayılarda arkadaşlar j kök eksi 1'dir. Hani bize yıllarca kök içerisinde eksi 1 negatif sayı olmaz dediler. Fakat oluyor arkadaşlar. Kök eksi 1 dediğimiz şey de bizim j kavramını işaret ediyor. Mesela ben burada gelip 1 artı j çarpı 1 artı j yapsam bize sonuç olarak ne verecek? İçerisine dağıttığım zaman 1 artı j artı j artı j çarpı j, j kare. J'nin karesi ne arkadaşlar? Eksi 1'in karesi nedir? Eksi 1'dir. Yani kök eksi 1'in karesi nedir? Eksi 1'dir. Şu eksiler birbirini götürür. Geriye 2j kalır. Yani 1 artı j ile 1 artı j ile çarptığım zaman sonuç nedir? 2j'dir. Şimdi geliyorum. Bakın isterseniz bu işlemi burada yapacağım. Sayı çarpı sayı diyeceğim. Fakat burayı ne yapacağım? 1 artı 1 artı j yaz, 1j yazacağım. Run dedim. Görmüş olduğunuz gibi 2j'yi karşımıza görüyoruz. Yani kompleks sayılarla işlem yapmak bu kadar basit oluyor. Python'ın bize sağladığı kompleks veri tipi sayesinde. Şimdi devam edelim. Ne demiştik? Bunların kendi arasındaki dönüşümlerini ele alacağız diye. Öncelikle bir tane yine şöyle sayı diyorum. Sayı eşittir 7.5 dedim. Bu bizim için ne arkadaşlar? Bir float sayı değil mi? Ben buraya gelip şöyle sayı 1 diyeyim buna. Sayı 2 eşittir integer. Sayı 1 dediğimde benim sayı 2 karşıma ne olarak çıkacak? Sayı 2 karşıma haliyle bunun tam kısmını alacak ve sayı 2 karşıma 7 olarak çıkacak. Şöyle geldim. Sayı 2 type sayı 2 dedim. Ve bunun değerini ve tipini görelim. Bakın 7 class int dedi. Yani sayı 2 benim için bu. Şöyle Ctrl D yapıp aynı şeyi sayı 1 için de yapalım. Şöyle sayı 1 diyelim. Bakın sayı 1 7.5 float. Sayı 2 7 int, yani tam sayı diyor, kesirli sayı diyor. Görmüş olduğunuz üzere. Böylelikle biz ne yapmış olduk burada? Sayı 1'i, yani sayı 1'i aslında convert etmemiş olduk ama sayı 1'i önce integer'a o içindeki değeri alıp tam sayıya çevirip başka bir değere atamasını yaptık. Yani sayı 1'i değiştirmedik. Eğer sayı 1'i değiştirmek isteseydik ne yapardık arkadaşlar? Şu şekilde yapardık. Sayı 1 eşittir. Git kardeşim sen kendi içerisindeki değeri integer'a çevir şeklinde bunu ona söylememiz lazımdı. Görmüş olduğunuz üzere çevirdi ve bunu yazdırmış olduk. Bunu siliyorum. Şimdi peki ben bu sayı 1'i Normal tam sayı ya da bizim şu anda sayı ya da şöyle sayı 3 yazalım, hiç karıştırmayalım. Sayı 3 10 diyelim. Ben bu sayı 3'ü kesirli sayıya çevirmek istediğimde nasıl yapacağım arkadaşlar? Sayı 4. Kesirli sayıya çevirmek istediğimde dediğim gibi aslında zaten bunları az buçuk görmüştük. Fakat şu anda detaylarını birazcık daha böyle fazla inceliyoruz. Gelip ben burada bu sefer şunu kopyalayacağım yine tekrardan yazmamak için. Şöyle sayı 4, sayı 4 dedim. Ctrl D ile çoğalttım. Şöyle bunların ikisini ekrana yazdım. Sayı 3 10 değerini vermiştik. Görmüş olduğunuz gibi bu integer ve ben bunu float'a çevirdim. Görmüş olduğunuz gibi float oldu. Peki ben burada 10.5 yazsaydım. Şöyle 10.5 yazsaydım ne olacaktı bu sefer? Zaten sayı 3 float olduğu için ben bunu float'a cast etmem. Herhangi, yani cast etmem derken çevirmem. Float'a çevirmem bu sayıyı. Herhangi bir şekilde anlamsız olacaktı. Zaten çevirmeme gerek yok. Doğrudan bunu karşımızda görmüş oluyoruz. Bu arada biz normalde bu sayıları bu şekilde atamasını yaparken şöyle başa gelelim tekrardan. Ben burada mesela geliyorum x int eşittir 10 diyorum ya da y eşittir float 15.0 diyorum. Ya da z eşittir complex 2 2 diyorum. Ya da gelip burada t eşittir boolean true diyorum. Görmüş olduğunuz üzere ben burada şimdi x, y, z ve t'yi bastırdığım zaman run dediğimde şurada görmüş olduğunuz üzere şu satırda 10, 15.0, 2 artı 2j ve true şeklinde bu değerler karşımıza geliyor. Yani aslında Python arka planda siz böyle sayı eşittir 5 deseniz bile ne yapıyor? Gidiyor otomatikman onu int sınıfına, yani int sınıfına bu değeri yolluyor ve int sınıfından bir obje türeteceği için x objesi bizim için int bir obje olacağı için otomatikman kendisi bu değerin atanmasını sağlıyor. Yani 10 değerinin x'e atanmasını, artık x'in 10 sayısını temsil etmesini sağlıyor. Aynı şekilde y'nin kesirli sayı olmasını 15.0'ı gördüğü anda otomatikman gidiyor hop float'a 15.0 değerini yolluyor ve siz burada y'yi karşınızda, yani y'yi doğrudan 15.0 şeklinde de atamasını yapabiliyorsunuz. Yani şu şekilde de yapabiliyorsunuz. Python onu arka planda hallediyor zaten. Komplekse de aynı şekilde siz burada şöyle diyelim z eşittir 2 artı 2j dediğiniz anda otomatikman şuradaki j'nin zaten bu sayının bir kompleks olduğunu, bir karmaşık sayı olduğunu anlıyor ve gidiyor otomatikman şuradaki imajiner ve reel kısmı. Burası reel kısımdır, burası imajiner, yani gerçek kısım, gerçel, burası sanal kısım. Buradaki değerleri gidiyor kompleks tipine yolluyor ve z'nin tipinin kompleks olmasını sağlıyor. Madem yazmışken bunları da yazalım. Şöyle t true, Şunu da yukarı taşıyayım. X eşittir 10 diyelim. Yani bunların hepsi tamamen aynı şey arkadaşlar. Tabii ki biz böyle uzun uzun yazmıyoruz. Sadece birbiri arasında tip dönüşümü yapmak istediğimizde bu float, int, complex ya da boolean anahtar kelimelerini kullanıyoruz. Burada görmüş olduğumuz üzere. Şimdi şunu da siliyorum. Yani bunun manasız olduğunu anladık. Yani 10.5'u buraya göndermeye gerek yok. Integer'ı böylelikle şurada tekrar kodumuzu run ettiğimizde bakın burada float'a cast etmiş, yani çevirmiş olduk. Şimdi geldim ben mesela burada print diyorum. Sayı 1 ve sayı 2'yi ekrana yazdıralım bakalım. Sayı 1 ve sayı 2'miz neydi? 7.5 ve 7 idi. Şimdi ben gelip bunlardan bir kompleks sayı, bunları kullanarak bir kompleks sayı elde edebilir miyim? Evet, edebilirim arkadaşlar. Şurada kompleks bir sayı elde edeceğim. Bunun için ne yapıyorduk? Kompleks anahtar kelimesini kullanıyorduk ve içerisine gerçel yani reel kısmı ve imajiner yani sanal kısmı yolluyorduk. Haliyle burada benim kompleks sayısı karşıma ne olarak çıkacak? Sayı 1 artı sayı 2 j şeklinde karşıma çıkacak. Bakın burada 7,5 artı 7j şeklinde karşıma çıktı. Yani değerleri buraya yollayıp, pardon şuraya yollayıp sayıyı elde edebiliyorsunuz. Kısacası arkadaşlar bizim şuradaki işte dediğim gibi normal Türk okullarında gördüğümüz i eşittir kök eksi 1'i burada j olarak karşımızda görüyoruz. Şimdi biz isterseniz şu boolean veri tipini biraz daha irdeleyelim. Burada sadece sayı eşittir true olarak bırakmayalım. Bu boolean veri tipinde arkadaşlar biz daha önceden karşılaştırma operatörlerini görmüştük. Hatırlarsanız neydi? Bu arada şurayı şöyle yorum içerisine alayım ki bunu böyle altta görmeyelim. Şunu da bu şekilde silelim. Şimdi pardon, silmemiz gerek yokmuş da. 3 küçüktür 4 dediğimde geliyorum, karşıma ne olarak çıkıyor arkadaşlar? True olarak çıkıyor. İşte ben bundan çıkan sonucu, sonuçta bu true bir veri tipi ya. Gidip bir tane değişkenin içerisine atayabilirim. Yani boolean bir veri tipine atamasını yapabilirim. Geliyorum ben buraya. Diyorum ki benim anahtar dediğim şey 3 küçüktür 4 olsun. Geliyorum ben burada anahtarı yazdığım zaman, hatta gelip şöyle anahtarın tipini de yazdığım zaman, ne olacak arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi anahtarın true olduğunu ve boolean olduğunu ben burada görüntülüyorum. Şurada şunu yazmayabiliriz artık. Gördüğünüz üzere. Yani true boolean şeklinde karşımıza çıktı. Şuradaki satırda buradaki satırın görmüş olduğunuz gibi aynı. Yani size buraya true yazmışsınız. Ha da buradaki işlemin sonucundan çıkan true değerini anahtar atamışsınız. Aynı şey. Şimdi Gelelim. Biz burada tabii ki daha önceden gördük ama tekrardan üzerinde şöyle bir durmak için sayı boolean true dediğimde ben bu sayının zaten true olduğunu ve şöyle kopyalayıp Shift'e basılı tuttum ve Ctrl'e basılı tuttum. Ctrl D dedim. Enter'a bastım. Şurayı da false yaptım. Burada sayıları bastırdığımızda, değerleri bastırdığımızda görmüş olduğunuz gibi true ve false'u karşımızda görüyoruz. Yani şunları dikkatinizi çekmek istiyorum. O yüzden tekrardan yazdım. Şimdi peki ben bu boolean veri tiplerini nasıl dönüştüreceğim arkadaşlar? Yani gelip ben burada print deyip integer'a çevirdiğim zaman true'yu ya da false'u ya da gelip şöyle ikisini birden şöyle şunu true deyip float'a çevirdiğimi düşünelim. Yani float'a cast ediyorum. Ben bu integer'ın içerisinde true'yu ve integer'ın içerisinde false'u yolladığım zaman bakalım karşımızda ne göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi ben integer'ın içerisine true değerini yolladığım zaman karşıma 1 değeri geliyor. False değerini yolladığım zaman da 0 değeri geliyor. Çünkü dediğim gibi bizim 0 dışındaki her sayımız eksi olsun artı olsun hepsi true değerini işaret eder. Haliyle biz burada bir de bunu integer'a cast ettiğimizde true, float'a cast ettiğimizde true'yu 1.0 şeklinde bunu karşımızda görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu da dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi gelip biz boolean bir sayıyı, peki boolean bir integer sayıyı boolean'a cast ettiğimizde ne olacak? Ya da bir float sayıyı integer'a boolean'a cast ettiğimizde ne olacak? Ona bakalım. Şöyle geldim. Ya da eksi bir sayıyı şöyle eksi bir integer sayıyı ya da eksi bir float sayıyı cast ettiğimde ne olacak? Ona bakalım. Run dedim. Görmüş olduğunuz gibi hepsine true verdi. Neden? Çünkü dediğim gibi sıfır dışındaki her şey, ki şu an göreceğiz onu. Sıfır dışındaki ha integer'a float hiç fark etmez. Önemli olan sıfır değeri olması. Sıfır değeri dışındaki her sayı boolean'a cast edildiği zaman bize true değerini verir. Burada görmüş olduğunuz üzere şuradaki false'lar buradaki sıfırlardan geliyor. Bunların çıktıları. Bunlar da true olmuş oluyor. Evet, bizim Numerik tiplerimiz aslında bunlar. Sıklıkla zaten bunları kullanıyoruz. Şu ana kadar kullandık. Daha da kullanacağız. Hep programlarımız içerisinde var olan değerler bunlar. Bunlar da hepsi birer obje. Zamanla bu obje mantığı, nesne programlama mantığına geldiğimiz zaman, yani nesne programlama kısmına geçtiğimiz zaman daha iyi aklınıza oturacaktır bu yaptıklarımız. Şimdi diğer veri tiplerimiz olan dizilerden bahsedeceğim sizlere. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.